Merhaba arkadaşlar, bugün videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Burger King'den şey getireceğiz. Burger King'den hamburger getireceğiz arkadaşlar. Videomuza abone ve like atmayı, link atmayı unutmazsanız çok seviniriz arkadaşlar. Buna bir güzel like gelirse arkadaşlar, 55 like gelirse ikinci serisini çekeceğim arkadaşlar. Bu videomuza güzel like gelsin arkadaşlar. Videomuza böyle serinin daha fazlası gelirse videomuza telefondan geçelim, gelelim. İkinci telefona daha çekeceğim arkadaşlar. Bundan çekeceğim. İkinci telefonuna getireceğim ve onun görüntüsüne geçip gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sepete ekleyeceğiz, gösterelim hemen. Evet, ekle. Ekledik arkadaşlar. Eklendi. Evet arkadaşlar, sepetimiz eklendi. Kapıya gelince görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamburgerimiz geldi. Videomuz bu kadar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bay bay, görüşürüz.